Evet, şu anda bizim evden, daha doğrusu yeni yaptırdığımız ambarlardan köyün görüntüsünü almaya çalışıyorum. Şöyle mümkün oldukça geniş açıdan alayım diyorum. Hem daha güzel gözüküyor. Görüyorsunuz. Yeşil ağaçlar, yıkık evler, saclar hepsi bu anda işte bizim ambarın köşesinden görünüşü. Şimdi şu karşıdaki en üstteki ağaçların, söğütlerin ve kavakların bulunduğu bölüm Kalaboynu diye adlandırdığımız bölüm. Hemen onun altında işte oda tarlası, oda tarlası. Ondan sonra geliyorsun karşı taraf, bakın şöyle. Kavaklardan pek gözükmüyor ama yine de göstermeye çalışalım. Şu kavakların karşısı kerketler diye adlandırdığımız mevki. Şu söğütlük çayırlar dediğimiz bölüm. Buradan ta aşağıya Niknavur ve Hosandibi dediğimiz alana kadar komple çayırlıktı. Ama şimdi tamamen söğütlerle kaplanmış. Hatta derelerin içleri falan tamamen 2-3 yıllık ot var. Hiç kimse biçmemiş. Şu görünen bizim kapı önü tarlası. Ambarların önünden gözüküyor işte gördüğünüz gibi tarla. Hemen arkasında işte rahmetli Abbas amcanın, daha sonra da Arif Osman'ın adını aldığı Akburnu tarlası. Hemen işte bakın şuradaki kavaklık rahmetli Aslan'ın kavaklığı. Burası da Akburnu. İşte buradan aşağı doğru inildiği zaman daha sonra yukarıdan çekeceğim kerketlerden, kirliğin ağzından. Çünkü buradan kavaklardan gözükmüyor. İşte Agil'in tarlaları, Muhoşlar diye adlandırdığımız mevkiler gözüküyor. Evet, şöyle dönersek işte burası bizim ambarların önü. Bu ambarın bir tanesi. Birinde bu anda önündeyim işte, bakın şöyle. İkisini güzelce yaptık. Tabii kendimize göre güzelce. Gelen arkadaşlardan beğenenler de var, beğenmeyenler de var. O da ayrı bir hikaye. İşte şu arası mutfak olacak. Oturma yeri falan filan. Evet, burası köyümüzün mezarlığı. İşte bütün büyüklerimiz bu gördüğünüz alanda yatıyorlar. Rabbim hepsine rahmetiyle muamele etsin inşallah. Mekanları cennet olsun. Tabii etrafı tamamen çevrili ve ot.
Tahminime kimse biçmiyor otunu. Çok fazla ot var. Gördüğünüz gibi işte böyle mezarlığın karşısında Killuğun sırtı gözüküyor gördüğünüz gibi. Buraya Killuğun sırtı diyoruz. Şöyle bir yakınlaştırabilir miyiz? Yok. Evet. Evet. Orası Killuğun sırtı. Aşağı doğru iniyor. Beklükler var. İşte biraz daha aşağı Pungarlı var. Onun arkasında Şevele var. Biraz daha aşağı karşı tarafta Killuğun dibi falan var. Kızıl'ın dibi var. Aşağı Killuk var. Değişik değişik yöre isimleri. Şöyle hafifçe dolaştırayım da belki tarlalarınızı görürseniz hatırlarsınız. Okulun bahçesi, okul, lojman, hepsi bir arada. Evet, bu anda bu çekimi Killuğun sırtından yapıyorum. Tam yol ayrımından, ana yoldan bizim köyün yol ayrımından yapıyorum. Aşağıda gördüğünüz köy Muhoş, Bozdoğan. Şuradan aşağı doğru inen işte çayır, tarlalar bizim Killuğun sırtının tarlaları. Aşağıda Mohoşlular, Şevele, işte efendim uzun tarla, efendim Pınarlık, Akburnu tarlalar, Mohoşlu tarlalar, işte Beglükler, Beglük diye adlandırdığımız bölümler. Bunlar bizim köyün sulanan arazileri. Ama gerçekten şuraya geldiğiniz zaman, şu manzarayı izlediğiniz zaman nefes aldığınızı hissediyorsunuz. Ciğerlerinizin bayram ettiğini istiyorsunuz. Bakın karşıda görünen kivit var. Kivit dediğimiz bölge gözüküyor işte. O bölgeye biz genellikle hayvan otlatmaya giderdik. Orada çayırları, tarlaları olan köylerimiz vardı. Mesela Sayın Mikail işte oralardan ot sap getirirlerdi. Könkten dayımlar falan getirir. Bakın karşısı Kerap, işte parmaklı giderdi, parmaklı giderdi. Kerap orada. Genellikle harman zamanı yağmur yağdığı zaman öküzleri ya götürür işte o parmaklık önünde oturardık. Ya da gelir bu İşte Killuğun tarafına gelir. Killuğun arkada dip külluklarda öküzü serbest bırakılır. Öküzler yayılır. Biz de her türlü oyunlar oynardık arkadaşlarımızla. Karşıda görünen köyde işte Güngöründü. Yani Könk köyü. Bakın o dağın dibindeki köy. Bizim köyün hemen karşısında. Gözüküyor orası da buradan. Biraz sonra Kerap dediğimiz yere çıkıp oradan da bir çekim yapacağım. Belki daha da iyi olur. Şehirde dört duvar arasına sıkışıp kalmayın. Arkadaşlar zaman zaman tatillerinizi gelin bu köyde değerlendirin. Hava alın, ciğerleriniz bayram etsin, gönlünüz açılsın. Geçmişi yad edin. Bakın kuşburnular var. Çok güzel olmuşlar. Salorlar hani eskiden yetişmeden toplardık. Şimdi yetişmiş, hepsi diplerine dökülüyor. Toplayan yok. Bunlar sizi bekliyor. Sizin gençlerinizi, sizin çocuklarınızı bekliyor. Onları getirin. Sahillere de gitsinler ama tabii arada sırada köylerine de gelsinler. Yani görsünler buraları diye düşünüyorum. Evet, sayın dostlarım ve arkadaşlarım, sayın İniset ahalisi. Bu anda Kerab'ın ağzından çekim yapıyorum. Tabii yol buraya kadar gelmiş. Görünebildiği kadar, daha doğrusu gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım İniset'i ve etrafındaki manzarayı. İşte gördüğünüz gibi köyümüz çok güzel bir şekilde gözüküyor. Şöyle kendini Vardine'in sırtına vermiş. Gördüğünüz gibi köyün üzerindeki hemen o dağ. Orası Vardinek. Vardinek diye adlandırıyoruz. Bakın orada bir pul var. Kuzu otlatırken kaymak yediğimiz stilleri o puldan aşağı yuvarlardık arkadaşlarla. Hemen işte bakın şurası sırtlar dediğimiz bölge. Sırtların hemen üzerinde işte gedükler var. Ondan sonra şu könkün hemen karşısındaki bulunan arazimiz dere çayları. Bakın yukarıda bir beyazlık var. İşte orasında beyaz yol, ince yol diyorduk ama o yol alttaki yoldu. Orası normal barajdan gelen kanalın Palaklı Sırt dediğimiz bölgedeki yol yaparken kanal için yapılan yol gözüküyor. Arkasından hemen o beyaz yolun bakın hemen üst tarafında işte Akütis'in yaylasının altı laşetlerin bulunduğu bölüm. İşte oralara biz dere çayları diyoruz. Bakın şurada hemen dere çaylarının yan tarafında Şögere'nin üstünde Çerkezler ve Çarotlar dediğimiz bölüm var. İşte burası alt kısımlar Çarotlar, bir üst kısmı Çerkezler diyoruz. Hemen şurada Küçük Ağbayır gözüküyor. Bakın yan tarafta Küçük Ağbayır gözüküyor. Ağbayır'ın işte sağ tarafı Laşetler, Ağbayır önü, aşağıda Düz Çayır. Tabi onun sol tarafında Büyük Ağbayır ve Uzun Çayır dediğimiz bölge var. Orayı gösteremiyorum çünkü buradan orası gözükmüyor. Şöyle yavaş yavaş iniyoruz aşağıya doğru arkadaşlar. Bakın hemen şurada yolun altında İtkalası dediğimiz bir kuşak. Menfez gözüküyor. Menfezin kenarındaki gözüken kuşağa biz İtkalası derdik. Orayla şu derenin arasındaki bölge Şögere dediğimiz kısım. Şögere orası. Ondan sonra şöyle geliyorsunuz, bak şurada aşağıda kavaklar, söğütler var derenin içerisinde. Oraya biz işte dere tarlası veyahut da Çermüğün üstündeki dere de diyebiliyorduk. Dere tarlası, genellikle dere tarlası denir oraya. Hemen hemen altında bir ark var orada. Ark, geçen ark. Arkın altında çermük var. Ablalarımız, annelerimiz çamaşır yıkadığı bölüm. İşte yine o demin yukarıda çekerken gösterdiğim çayırları, Sögütlü'nün oradaki çayırlar, mokoşlu tarlalar, efendim, killuklar, şevelalar, oralar hepsi gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi Mohoş'u göreceksiniz. Mohoş biraz daha yeşil sanki. Evet, sebebi de orada daha fazla yaşayan genç var. Onlar galiba yonca falan ekiyorlar, sulama yapıyorlar. Bir iki kez biçiyorlar. Sulama yapıp bir iki kez biçildiği için de orası bizim köyden biraz daha yeşil gözüküyor. Tabii öyle. Aşağıda Ortiz de gözüküyor. Onu da alalım isterseniz şöyle. Evet. Peki dostlarım, ben Mustafa dedik ya, Mustafa Aslan. Bir de adıyla Mevlüt Hoca. Mevlüt. Çoğunuzun yaşıtımdakilerin Mevlüt. Küçüklerin Mustafa Hoca, büyüklerin de yine Hüseyin Ağa'nın Mevlüt olarak bildiği Mustafa Aslan. Faydalı olabildiysem ne mutlu. Hata yaptıysam özür diliyorum. Kalbini kırdıysam insanlardan özür diliyorum. İsmini hatırlamadığım, unuttum kişilerden de yine özür diliyorum. Hepinize sağlık, sıhhatlikler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.